Bu video Vlad ve Niki'nin oluşturulmasına yardımcı olan ürünleri içerir. <gasps> Oh Chris, dur dur dur. Çok fazla su kullanıyorsun. Bak.
Okay.
Harika. Hı, aha. Bir kaplan. <gasps> Ne oldu? Hadi gidelim. Dur dur. Dur dur. Ne oldu? Arabayı durdur bak. Hadi bak. <gasps> Havayı kirletiyor. <gasps> Haklısın. Oo. Ee, sadece bir elektrikli scooter kullanın. Hı hı. Peki. Güle güle. Hayır. Of of of. Evcil hayvanınızdan sonra temizlemeniz gerekiyor. Harika bir iş çıkardık. Çak bir beşlik. Hadi gidelim.
Oh no! No!
Ay, oh Chris dur dur dur. Çok fazla peçete kullandın. Bak. Bir peçete yeter. Temizleyelim. Silinebilir tahtayı kullanalım. Bak. Aslan sever misin? <laughs> Oh. Peçeteden çok daha iyi. Evet. Chris, Chris, Chris. <gasps>
Okay.
Lütfen fazla ışık kullanmayın. Şşş.
Sahilde çok fazla çöp var. Temizlememiz gerek. Evet. Çok fazla çöp. Hmm. Ah, çöpleri ayırmamız gerekiyor. Aha. Kağıt için, plastik için, yiyecekleri geri dönüştürmek için. Plastik için. Aferin. Evet. Aha, seni yakalayacağım. Aha, kelebek yakalama. Hı hı. Çu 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 çu. Hayır, hadi salla salla salla. Oh. Oh, ne kadar çok kuş. Vay. Chris, hadi bir kuş evi yapalım. Evet. Hadi gidelim. Bir kuş evim var. Oh, çok beğendim. Gerçekten. Pembe bir ev. Çok hoş. Kırmızı. Peki, mor rengi seçiyorum. Hmm, güzel bir ev. Bu ev mutlu kuşlar için. Harika.